Aziz dostlar, bugün sizlere Risale-i Nur'dan alınan ibretli bir ders üzerinde konuşmak istiyorum. Bu dersi Üstad Bediüzzaman çok özlü bir temsil ve rivayetle anlatıyor. Önce o metni aynen okuyalım.
Dünyanın yüz bahçesi fani olmak haysiyetiyle ahiretin baki olan bir ağacına mukabil gelemez. Halbuki hazır lezzete meftun kör hissiyat-ı insaniye, fani hazır bir meyveyi baki uhrevi bir bahçeye tercih etmek cihetiyle, nefsi emmare bu haleti fıtriyeden istifade etmemek için Risale-i Nur şakirtleri ezvak-ı ruhaniyeyi ve keşfiyat-ı maneviyeyi dünyada aramıyorlar. Risale-i Nur şakirtlerine bu noktada benzeyen eskiden bir zat, haremiyle beraber büyük bir makamda bulundukları halde maişet müzayakası yüzünden haremi demiş zevcine, ihtiyacımız şedittir. Birden altından bir kerpiç yanlarında hazır oldu. Haremine dedi, işte cennetteki bizim kasrımızın bir kerpicidir. Birden o mübarek hanım demiş ki, gerçi çok muhtacız ve ahirette de çok böyle kerpiçlerimiz var. Fakat fani bir surette bu zayi olmasın, o kasrımızdan bir kerpiç noksan olmasın. Dua et, yerine gitsin, bize lazım değil. Birden yerine gitti, keşifle gördüler diye rivayet edilmiş. İşte bu iki kahraman ehli hakikat, Risale-i Nur şakirtlerinin dünyaya ait ezvak-ı kerametlere koşmadıklarına bir hüsnü misaldir.
Evet, kıssa bu kadar. Ama içindeki mesaj gerçekten bir ömür boyu düşüneceğimiz kadar derin. Dünyanın yüzlerce bahçesi olsa bile fanilik damgası taşıdığı için ahiretteki tek bir ağaçla kıyaslanamaz. Çünkü dünya geçici, ahiret ise kalıcıdır. İnsan fıtratı ise hemen tatmin olmayı isteyen bir yapıya sahip. Nefis, peşin olana yönelir. Fani de olsa, küçük de olsa önüne gelen hazır bir meyveyi sonsuz bir bahçeye tercih edebilir. İşte asıl imtihan buradadır. Bu kıssadaki zat ve hanımı bize bu imtihanı nasıl kazanabileceğimizi gösteriyor. Düşünün, büyük bir makamda bulunmalarına rağmen geçim darlığı çekiyorlar. Kadın çaresizlikle kocasına ihtiyacımız çok şiddetli diyor. Tam o anda bir altın kerpiç yanlarında beliriyor. Zat bunun cennetteki köşklerinden kopup geldiğini söylüyor. Şimdi dikkat edin, asıl ders burada başlıyor. O hanım diyor ki evet, biz çok muhtacız. Ama ahirette bunun gibi çok kerpicimiz olacak. Bizim ebedi sarayımızdan bir kerpiç eksilmesin. Dua et, yerine dönsün. Ve öyle de oluyor. Kerpiç tekrar yerine gidiyor. Onlar da manevi bir keşifle bunun geri döndüğünü görüyorlar. Aziz dostlar, işte bu tavır gerçek kahramanlığın ifadesidir. Geçici bir dünyalık için ebedi bir saadetten vazgeçmemek. Risale-i Nur talebelerinin de yolu budur.
Kanalımıza abone olarak sitemizin gelişimine katkı sağlayabilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.